Koluma, arkama, bacağıma buraya sığındım.
Oğlum benden sadece şikayetçi olma.
SAMSUN'DA bir kişi parkın kenarında yürürken gördüğü özel güvenlik görevlisinden istediği 5 lira parayı alamayınca bıçakla saldırdığı şahsı 3 yerinden yaraladı.
Sen mi yaralandın?
Buraya ambulans çağırdınız mı?
Nerede yaralan? Geliyor yine ambulans.
Ambulans öbür tarafa gitti herhalde.
Sırtımda var, omzumda var.
Ambulans seslendiniz mi buraya?
He, istedik istedik. Ambulans istedik de adam bastı gitti, durmadı ya.
Ambulans öbür tarafa gitti.
Bıçaklı saldırgan polis tarafından kısa sürede yakalanırken, bıçakladığı güvenlik görevlisini kovalaması ise güvenlik kamerası tarafından saniye saniye görüntülendi. İlkadım ilçesi Gar Park yanında meydana gelen olayın ardından yaya olarak kaçan S.T., Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı motosiklet Yunus ekipleri tarafından kısa sürede yakalandı.
Eline pansuman yapsın, sonra konuşacağız. Tamam. Sefa. Sefa.
M.Y.'yi bıçaklarken kendisinin de elinden yaralandığı ortaya çıkan S.T., polis tarafından olay yerinde ambulansta müdahale edilen yaralı M.Y.'nin yanına getirilerek teşhis yaptırıldı.
Ama eline... Gel buraya gel. Yardımcı olayım. Pansuman yapsın sonra gidelim. Şef, emaneti buldun mu? Bıçağı buldun mu? He? Öbür tarafta.
Elinden yaralı olan saldırgan S.T.'ye aynı ambulansta görevliler tarafından olay yerinde müdahale edilirken, bıçaklı saldırganın kendisini teşhis eden ambulanstaki yaralıya seslenerek "Benden şikayetçi olma" demesi dikkat çekti.
Oğlum benden sadece şikayetçi olma.
Tamam. Tamam.
Eline pansuman yapsın, sonra konuşacağız.
Yaralı özel güvenlik görevlisi M.Y. ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınırken, S.T. ise sorgulanmak üzere Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Bürosu'na götürüldü.
Abi kapıyı açar mısın? Abi arabanın kimin? Sefa. Sefa. Elini
Nasıl oldu? Elindeki sesi nasıl oldu? Senin elindeki sesi.